Ee, ben Mevhibe Gözcelioğlu'nu davet etmek istiyorum. Ee, T M O B Çevre Mühendisleri Odası İstanbul Şubesi Yönetim Kurulu üyesi kendisi. Ee, Türkiye'de enerji politikaları kapsamında e, ha, nükleer yalanlar, özür dilerim.
Yok. Nükleer. Nükleer haberimiz.
Ö- özür dilerim, nükleer yalanlar.
Öyle mi? Ha, o zaman
Nükleer yalanları anlatacak. Özür dilerim, ben e, bu metni okumakta gerçekten zorlanıyorum. Ee, evet. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Herkese hoş geldiniz diyorum İstanbul Şube olarak. Ateş Bey olsaydı iyi olacaktı. Çünkü o benim anlatacağım konuya giriş yapacaktı. Biraz önce de özetlediğim konuları daha bir çerçeveye sunar diye düşünüyordum. Şimdi aslında benim kafam bir açıdan çok karışık. Çünkü e, mutlaka yani buraya geldik, e, Gezi direnişinden söz etmeden e, geçemeyeceğim. Çünkü e, Taksim Dayanışması olarak biz e, on beş arkadaş ısrarlı bir şekilde Gezi'yi başlatan, imzaları başlatan bir grup olarak Gezi Parkı Koruma Derneği'ni kurduk. Bunu da dayanışmadan, işte dayanışmanın bir bileşeniydi. Ve e, daha hızlı kararlar alabilmek, daha hızlı hareket edebilmek adına, yani taş çatlasa işte yirmi e, kişi falan olur. Hatta burada Ömer abi e, ve Şadi, Şadi abi de imzalarımıza gelen arkadaşlar. Ben şunu e, yani özellikle bu, burada ısrarla devam etmemin e, sebeplerinden biri, gerçekten orası Gezi Parkı çok görünen bir şey. Yani bunu biz kazan, kazana, yani kazanmalıydık. Ka- kazanılması çok kolay bir yerdi. Ee, ve oradaki hareket ısrarcı olmak, e, inanmışlık e, o, olması diğer kent hareketlerine veya Haydarpaşa direnişine, diğer direnişlere örnek teşkil edecek inancını taşıyordum. Ee, bunun yanında e, tabii ki şöyle bir durum var. Yani insan, yani hepimiz düşünmüşüzdür mutlaka. Yani çevre hareketlerinin halk hareketlerine evrileceğini öngörülebiliyordu. Neden? Ee, yurdun dört bir tarafından e, halk hareketleri güçleniyor. Köylüler kendi yaşam alanlarını savunuyor. Ve bir taraftan da hukuki açıdan ciddi bir yozlaşmaya, e, hukuki düzenlemeler, yani hükümet kendi adına hukuki düzenlemelerin, yani bu baskının hızını ve dozunu çok arttırdı. Bu nerede, nasıl patlar diye düşünüyordum. Bu konuda e, Gezi Parkı özeline dönecek olursak tekrar, Gezi Parkı'nda hem e, imzaları toplamamızın amacı hem e, işte e, davalara, açacağımız davalara e, gerekçe ve dayanak teşkil etmesi, hem de bu kamuoyu yaratmak, bunu unutturmamak açıkçası.
E, ilk oraya Kasım'da mesela, e, şey çevrildiği zaman, e, Cumhuriyet Caddesi yaylaştırma projesi başladığı zaman o dönemde bir açlık grevi vardı. Tüm örgütler ara-, açlık grevine yönelmişti. Bununla ilgili çalışamadılar. Yani tüm, e, gerek siyasi örgütler gerek, e, S T K'ların hepsi açlık grevine yoğunlaşmıştı. Biz o noktadan sonra bir ay imzalar devam etti. Daha sonra da haftada bir işte cumartesileri üç saat, e, bunu bilgilendirmeyi metro çıkışında, Taksim metro çıkışında devam ettik. Ee, dediğim gibi te-, bi-, bizim yapabileceğimiz o on on beş kişinin yapabileceği bu bilgilendir. Çünkü birçok insanın haberi yoktu ve şaşırıyorlardı. Yani bu, bu, böyle bir ağaçları yani nasıl kesecekler gibi. Ee, bir, birçok turist, yani Taksim'de biliyorsunuz yabancı çok fazla, onlara anlatıyorduk. Onun dışında, e, insanlar inanmıyordu aslında bakacak olursak. Fakat Cumhuriyet, ne zaman ki Cumhuriyet Caddesi'ndeki ağa-, altmış ağaç kesildi, biz haftada o üç saatte altı yüz civarında imza toplarken aynı saatte üç bin imzaya fırladı. E, insanlar akın akın gelmeye başladı. E, yani o ağaçların kesildiğini görünce. Çünkü o zamana kadar kesilmeyecek diye düşünüyorlardı. E, biz bu noktada da dediğim gibi yani o on beş kişinin, e, o kadar ısrarlı, yani hepimizde de aynı inanç, bilinç vardı. E, bu hareketi unutturmamak ve halk kamuoyu oluşturmak, bilinçlendirme oluşturmak. Bizim yapabileceğimiz oydu. Daha sonra da örgütlü yapıların bu harekete sahip çıkmasıydı. Ama, e, yani seçimler, seçimlerde patlayacağı çok açık, açıktı. Çünkü birçok insan şunu söylüyordu. Yani ben AK Parti'ye oy vermiş bir insanın bu ağaçları keserlerse işte tırnak içinde söylüyorum tabii yazıklar olsun şeklinde. Biz bunu sürdürürken A K M dikkatimizi çekti. A K M'de de üç yıllık güya bir restorasyon çalışması var ama ses seda yoktu. Tabii o arada Gezi Parkı ile ilgili yok toplu kışlası yapılacak, yok işte A V M yapılacak. En sonda şöyle bir duyum vardı. Hani bu tam resmileşmedi. Oraya Başkanlık Sarayı, aynı Beyaz Saray gibi bir başkanlık sarayının yapılabileceği işte, e, duyumları geldi. Tabii bunu diğer halk, yani insanlarla da oraya gelen herkesle paylaştık. Herkes aslında şunu da söylüyor. Biz imza veriyoruz ama işte şimdiye kadar hiçbir imza işe yaramadı şeklinde. Ee, biz de yani bunu sürdürmemiz gerektiğini anlatıyorduk. İşte o hatta, e, emek sinemasındaki mücadele hani kaybedilme noktasına gelince o emek grubunda ve ciddi bir grup orada da, e, mücadele veriyordu. Ta, ta, dayanışma tekrar bir böyle kendini kan, yani kan kazandı. Tekrar bir manifesto yazılması ve sekreterya ile ilgili bir genişletme kararı alınmıştı. Ee, yani Taksim Gezi, Gezi Parkı'na ve yerleştirme projesine tüm işte enerji oraya sarf edilecekti. Biz de tam o noktada dernek olarak bununla ilgili Cumhuriyet Caddesi'ndeki ağaçlar ciddi risk altındaydı. Onlar kesilir diye düşünüyorduk.
Ee, ve bununla ilgili acil eylem planı hazırlama prosedürü yazma çalışmalarına girişmiştik. İşte iletişim nasıl alınır, ilk yakındaki olan insanlar oraya nasıl bir eylemlilik gerekir, işte ağaca mı çıkarız, ağaca çıkarsak işte bunun tatbikatını yapmalıyız, kim çıkar, nasıl çıkar konuşmalarını yaparken yirmi yedi Mayıs'ta bizim arkadaşlar işte top, parkın içinde toplantıdan sonra dönerken parka müdahale edildiğini görüyor. Ve işte hemen bize yakın çevreye haber veriyor. Ben o gece geldiğimde de kendi yakın çevreme haber verdim. Gecenin on ikisinde Beyza Hoca'yı aradım. İşte yakınınızda ne kadar var, insan varsa gelsin diye. Bunun yanında dikkatimi çeken yalnız şu oldu. Ee, yani bu birbirini tanıyan insanların haricinde tamamen sosyal medyada duyan, Nişantaşı'ndan gelen, bunlar çok önemli aslında veri. Ben yani hayatımda hiçbir eyleme katılmadım. Nişantaşı o gece gelmişti insanlar. on kişi kadar vardı onlar. İşte bizim adımızı da yazın. Bundan sonra bizim bizi çağırın telefonlara şeklinde. Biz o arada da iletişimi nasıl sağlarız bundan sonraki durumlardaki gibi kendi yani planlar yaptık. Bu çok önemliydi. Yani ben, yani duyan gelmiş, yani bırak hani bilenleri, hiç bilmeyen bile Gezi Parkı'na işte dozerler girdi deyince en az on kişi oradaydı. Daha sonraki günler zaten bu sayı çok arttı. Çok böyle ısrarla telefonunu vermeye çalışan insanlar vardı. Hareket aslında böyle gelişti. Ee, yani ondan sonrasını zaten hepimiz biliyoruz. Ben açıkçası yani kendi özelimden konuşuyorum bunları. Bir kış boyunca ben gülmek istiyorum diyordum yani. Gerçekten şu park kazanılırsa gülme, yani rahat rahat güleceğim ama hala gülemiyorum yani. Ben rahat rahat daha gülemiyorum. Ee, önümüzdeki süreci artık hep birlikte öreceğiz diye düşünüyorum. Bunun yanında ya bunu, bunu anlatayım anlatmama konusunda çok e, böyle tereddüt ediyorum ama e, işte Mehmet Öztürk arkadaşımızın anlattığı için söyleyeceğim. Parkta birçok insanla konuştum. Mesela şey işte, bugün işte bu millet maskeyi, işte gözlüğü, kaskı öğrendi. Bu, bunun bir sonraki hareket işte Molotov'u öğrenir gibi bir yorumlar vardı. Aslında köylüler <laughs> Molotov'u biliyormuş diyeceğim. Yani az önceki Mehmet arkadaşımızın anlattığından tabii bu bir şey, yani tırnak içinde söylenmesi gereken bir şey. Ee, hakikaten öyle mi olur bilemiyorum. Herkes yorumu kendine bıraksın. Burada yorumsuz diyorum. Onun dışında nükleerle ilgili e,
Bence nükleere hiç girmeyelim.
öyle mi?
Yani hem süremiz bence zaten şu anlattıklarınız nükleerin bir yalan olduğunu
Yani ben kafam son bir aydır sürekli Gezi'de ve o yoğunlukta, çünkü çok hızlı düşünüyorsun, ne yapacaksın?
daha sonrası Evet.
Bakın mesleki bir e, e, deneyim de çok işe yaradı arkadaşlar. Yani İ S G çalışanı, bir sürü orada gördüğünüz şeyler çok faydası oldu. Şu maskelerin falan tek tek özelliğini yazan biriydim. Yani nereden, nasıl, hangi maske çıkar ve polis ilk saldırdı. O zaman girmeyeceksem onu kısa geçeceğim. Polis ilk saldırdığı gün, salı günü aynen onlara şunu söyledim. Biz yani çok konuştum e, güvenlik güçleriyle. Biz de sizin gibi donanabiliriz. Aynı maskemiz olur, gözlüğümüz olur ama buna gitmeyelim. Hani siz de işte aynı sınıfın çocuklarıyız, ortak hareket edelim şeklinde. Yani bu da bir şeydi. Fakat e, onlar da işte ya katılmıyoruz şu bu ayakları, e, belki de ağlayanlar bile vardı içinde, bir tanesi böyle şey yapıyordu ama hani böyle bir çelişki de vardı.
Şunu o zaman nükleere girmeyeceksem, e, zaten kafam şey, böyle nükleere de çok yoğun çalışmış bir insanım. Hatta Ali Osman Karababa, yani buradayken Gaziemir'i atlamamak lazım. Diğeri haydi ayrı bir şey. Gazi Emir'de Gezi gibi bir yer çünkü. Bunu kısa bir konuşma yapabiliriz. Diğer taraftan bakın arkadaşlar, biz Çevre Mühendisleri Odası olaraktan çok fazla telefon alıyoruz. Yani sizin de bildiğiniz gibi telefonlar çok arttı. Bize yardım edin, şuradan yardım edin, şu işte termik kurulacak, E S kurulacak. Önceden böyle tek tüktü. Ama şimdi çok artınca yine bir telefon geldi geçen yaz mesela, özellikle ilgilendiğim Bolu'dan bir telefon geldi. Ee, işte bize e, yani çok kararlı bir kişiydi, beş bin kişilik bir grup. Orada tavuk altlıklarının yakılarak enerji elde edilecek bir tesis kurulacak. beş bin kişinin yaşadığı bölgeye yüz elli metre uzaklıkta. Ben de ilk etapta biyogaz konusunu hani teknik olarak bilen bir insanım. Teknik olarak yardımcı olayım diye gittim. Biraz da Bolu olduğu için de gittim aynı zamanda. Hani teknik bir gittim. Daha farklı bir yapı. Yani bildiğimiz kömür yakma tesisiyle ilgili, yani o tesisi kuran e, şey, ya e, insanların su kaynakları üzerine kurulacak bir tesis. Oraya bir rapor hazırladık, teknik bir rapor. İşte onu e, avukat bulduk. E, tabii sonradan kendi avukatımız var dediler. Orada A K P'nin kendi tabanında ciddi bir çatlama vardı ve bu çevre hareketleri, ben bunu kendi yorumum olarak görüyorum, A K P'nin tabanını ciddi şekilde böldü. Onun için bunlar o kadar şaşkın. Diğer hareketler, hak arama hareketler veya yaşam biçimine müdahalenin haricinde, çünkü insanların artık bahçelerindeki ağaçlara kesme noktasında geldi. Ben şeye katılmıyorum bakınız. Katılıyorum ama aynı zamanda katılmıyorum. Evet, gerçekten Gezi'deki tam da üç konu üç ağaç. O üç ağaç oradan kesilip oraya bir işte başkanlık sarayı dikilirse artık hani daha mücadele daha da zor olacak. Tıpkı ne gibi? İlk e, Gezi e, Cumhuriyet Caddesi'ndeki e, barikatlar çevrildiğinde o barikatlara engel olamamıştık. Yani olabilseydik şimdi daha kolay olurdu diye düşünüyorum. Ne yapalım?
Ee, şimdi süremizi e, verimli kullanalım. Ben sizin heyecanınızı e, saygı duyarak e, karşılamak istiyorum. Şöyle, e, anlattıklarınız Türkiye gerçekleri. E, biraz önce çok değerli hocamız aslında enerji alanını anlatırken, enerji alanında hani Türkiye'nin enerji ihtiyacı var, Türkiye'nin işte e, nükleer santralleri bir yetmez, iki yetmez, daha fazlasına ihtiyacı var derken pek çok şey buna dair söylenebilir. İzniniz olursa devam edelim. E, nükleeri de e, nasıl olsa bunun tebliği basılacak ya da forumda da bir parça sorular olursa şey yapalım. Çünkü e, ben akşam belki e, programı olan arkadaşlarımız vardır. Taksim'de, e, Gümüşsuyu'nda, civar yerlerde o programları aksatmak istemiyorum. E, isterseniz siz de müsaade ederseniz e, Derelerin Kardeşliği platformuna devam edelim.
Yok ben ama zaman kalırsa yani
Forumda da bir yarım saat belki bunları da konuşmuş oluruz. Ama size size çok teşekkür ediyoruz.
Gazi Emir'i konuşmak istiyorum. Yani Gazi Emir'i konuşmak istiyorum. Nükleer yani Ali Osman Karabey
Deneyimlerinizi aktardınız, paylaştınız.
Yarın ben bahsedeceğim.
benim buradayken yani bahsedeceğim.